Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iftar için fırında etli mantar yemeği tarifim var. Öncelikle sebzelerimizi doğrayıp borcamımıza dört yüz gram etimizi, çeri domateslerimizi, biber, soğan, sarımsak, mantarlarımızı da doğrayıp borcamımıza alıp üzerine baharatlarımızı, yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımızı, bir yemek kaşığı salçamızı bir çay bardağı su ile sulandırıp yemeğimizin üzerine döküp karıştırıyoruz. Yemeğimizin üzerini yağlı kağıt ile kapatıp iki yüz derece fırına veriyoruz. Yemeğimiz pişti. Yapacak olan herkese afiyet olsun.